Sayın Başkanım, kısa ve öz derken çok konuşma demek istedim. <laughs> Evet, kıymetli misafirler. Bugün emlakçılar için önemli bir gün. Sayın Başkanımızdan öğrendiğime göre bugün Emlakçılar Derneği'nin kuruluşunun 20. yılı. Bunun için özellikle sizleri kutluyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Emlakçılık tabii ki çok önemli bir meslek. Ben çok önemsiyorum. Güvenin olduğu, karşılıklı iradenin konuştuğu ve insanların alışveriş yaparken gerçekten satanın da işine geldiği, alanın da mutlu olduğu önemli bir meslek. Onun için sizleri az önce söylediğim gibi bu mesleğin mensupları olduğunuz için, Düzce'ye değer kattığınız için, ülke kalkınmasına, ülke ekonomisine, çünkü emlak satıldıkça ekonomi canlanır. Bu büyük katkılarınız için teşekkür ediyorum. Sayın Başkanımıza da bizleri de davet ettiği için ayrıca teşekkür ediyorum. Yolunuz açık olsun. Allah ayağınıza taş değdirmesin. Nice 20 yıllara diyorum, saygılar sunuyorum. Sağ olun.